Burada fayın en net görüntüsü burada. En net belirtisi. Burası dağın köşesi. Ee, iki metreden fazla belki de sol taraf yukarı kalkmış. Sağ taraf aşağıda. Karşı yol. Traktör yolu vardı orada. Yol iptal. Şu da dağın tamamı. Gördüğünüz kayalık yerler zaten aşağı inmiş. Yağmur gibi kayalar düşmüştü oradan. İlerideki araç büyüklüğünde kayalar var. Hemen üzerimizdeki dağdan yuvarlanan. Tamam, dur göstereyim. Yüzlerce kaya düşmüş. Yüzlerce. Meteor gibi, yağmur gibi dağdan kaya düşüyor. Allah'tan burada kimse bulunmuyor. Görüyorsunuz. Buralar eskiden tarlaydı. Allah. İlerler komple kayalar. Dağ parçalanıyor. Gördüğünüz dağ. Yağmur gibi kaya düşmüş. En büyüğü de zaten şu ileride. Arabadan büyük bir kaya. Allah bilir kaç ton. Bunlar hepsi dağdan kopan kayalar. Hepsi dağdan yağmur gibi kaya kopmuş, dağ parçalanmış, yola inmiş. Burası çok kötü olmuş. Ağaçları parçalamış. Ağaçlar zaten tutamaz ki öyle. Hala araçların da faal olarak geçtiği bir yol burası. Çok tehlikeli. Biz hemen video çekip kaçacağız buradan.
Durum çok vahim. En büyük parça da buraya gelmiş. Bu yerleşim yerine yakın bir şey olsaydı Allah göstermesin büyük zararlar verebilirdi. En önemlisi can kaybı olabilirdi. Allah'a şükür olmadı. Burada iki dağın arası aslında yol. Karşıdan da geliyor. Karşı da çok berbat. Karşıdan da çok parçalanmış. Ve havalar soğuk. Ayaz ve dondan dolayı düşmemiş parçalar da olabilir. Havalar ısındıkça hala düşebilir. Bilemiyoruz. Dağın halini görüyorsunuz. Düşen kayalar ağaçları parçalayaraktan iniyor. Şurada yerinde kopmuş ama düşmemiş bir büyük kaya parçası var. Videoda görünüyor mu bilmiyorum. Her taraf kopmuş parça izleri. Kayaların dağdan koptuğu yerler belli. Parçalanan ağaçlar. Ve şu gördüğünüz tüm kayalar yukarıdan dağdan düşen kayalar. Şu ağacın arkasında büyük bir tane. Ve yüzlercesi de zaten şurada az ileride göstereceğim size. Yani o anda buradan kimsenin geçmemesi çok iyi olmuş. Yoksa çok kötü şeyler olabilirdi. Görüyorsunuz her taraf yüzlerce taş. Yol zaten parçalanmış. İyi kötü ulaşım için yol açıldı. Yukarıyı da göstersene düştüğü yerleri. Parçalandığı yerler belli ha. Kayaların izleri duruyor. Hala yarıklar da fazla. Hala düşer buradan. Burası çok tehlikeli ya. Gidelim. Hızlı olalım. Yani ne olacağı belli değil. Şuraya baksana, yağmur gibi kaya düşmüş. Allah bir daha yaşatmasın yani. Bitirdi. Her taraf dağdan düşen kayalar. Meteor gibi, yağmur gibi kaya düşmüş. Ağaçları parçalayaraktan iniyor. Video durdur bir. Bu düşen bildiğimiz en büyük kaya. Belki de şu parça da onun parçası. Düştük sonra parçalanabilir. Boyu iki metreden fazla.
Devasa bir parça zaten. Ağaçları parçalayaraktan hemen yukarıdan dağdan düşüp geliyor. Fayın kollarının geçtiği yerler belli. Nereden geçse oraları parçalamış. Bu da biraz önce çektiğim kayanın düştüğü yer. Ağaçları da ezerekten geliyor. Şu ve şu büyük kayalar, şuradan ağaçları görüyorsunuz. Ağaçları da parçalayaraktan Sarnıç Dağı dediğimiz dağdan kopup düşüyor. Ee, videoda görüyor musunuz bilmiyorum ama kayaların birçok tarafında kopma noktaları belli. Buradan bir sürü taş da düşmüş yola. Yolda parçalanmış. E, fayın kolları zaten gördüğünüz gibi buradan dağa doğru gidiyor. Geride de çektim. Geride de yarıklar var. Daha ileride çok büyük, çok kötü yerler var. Sizlere göstereceğim. Bu kaya hemen şuradan dağdan yuvarlanıyor. Ve şimdi size yaklaştırabilirsem şurayı, şu yaklaştırdığım noktayı görüyorsunuz. Orası kopmuş ama aşağı düşmemiş. Şu komple parça şu gösterdiğim yerden şuradan kopuyor. Ama düşmüyor. Hala tehlike arz ediyor burada. Bu da hala yola düşebilir. Çok tehlikeli bölge burası. Fayın en net göründüğü yer hemen karşımız. Parmağımla gösterdiğim yer. Orası eskiden dümdüzdü. Görüyorsunuz şu an bir metre belki iki metre yükselmiş sol tarafı köşe, sağ taraf olduğu yerde kalmış. Şimdi karşıya geçmeye çalışacağım. Size orayı yakından göstereceğim. Dur bir dur, elimi şey.
Fayın kollarının geçtiği yerler belli. Nereden geçse oraları parçalamış. Bu da biraz önce çektiğim kayanın düştüğü yer. Ağaçları da ezerekten geliyor.